Değerli Sarıyerliler, ben Erol Aydın, Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer Belediye Başkan aday adayı. Sizlere sosyal medyadan zaman zaman bahsettiğim projelerimi video yöntemiyle ve yerinde anlatmak istiyorum. Bu projelerin en önemlilerinden biri Hacı Osman Kocataş Teleferik Projesi. Şu anda Kocataş ayağındayız. Hacı Osman metro ve Kocataş ayağı kalkış ve varış istasyonları Boğaziçi öngörünüm dışında kalmaktadır. iki bin üç yüz metre mesafededir. kırk vagonla ve sekizer kişilik kapasiteyle çalışacak olup on dakika mesafede ve saatte bin beş yüz yolcu kapasitelidir. Bu turizm amaçlı bir teleferik projesidir. Yolcu taşıma kısmı da İ B B'nin yetki alanındadır. Oradan İ B B'nin U K M ile birlikte alacağı bir meclis kararıyla yolcu taşıma kısmını da Sarıyer Belediyesi ile yapacağı bir protokolle hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Birkaç milyon yerli ve yabancı turistin ziyaret edeceğini düşündüğümüz bu vizyon projesinin Sarıyer'e değer katacağını ve bu gördüğünüz alan içerisinde seyir terası ve sosyal tesis yapmak suretiyle de bu olağanüstü güzel manzarayla birlikte kahvaltılarını yaparken, yemeklerini yerken, çaylarını ve kahvelerini yudumlarken Sarıyer'in eşsiz güzelliğini Sarıyer Belediyesi'nin hizmeti olan teleferik projesiyle birlikte hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda Kocataş esnafının da bundan olağanüstü etkileneceğini, bir hareketlilik geleceğini de düşünüyoruz. Sarıyer'de bu projelerimizi ortak akılla ve bütün Sarıyerlileri içine katan anlayışla hayata geçireceğiz. Bu amaçla ilgi alakanız ve destekleriniz için teşekkür ediyorum.